Bu arada bu 6 şehirde yaklaşık 33 milyon insanın yaşadığını düşünürsek neredeyse Türkiye nüfusunun %40'ı yapmakta. Dolayısıyla bu en kalabalık 6 şehirden hareket ederek konut stoğunu araştırdık. Yani bu konutlar kaç yaşındalar ve tabii biliyorsunuz yaş, yani konutların yaşlanmasıyla deprem riski arasında bir korelasyon, bir ilişki var ve dolayısıyla da yaşlı konutları bertaraf edebilmemiz için de bu araştırmayı ortaya koyabilmemiz gerekiyordu. Her zaman olduğu gibi bu yaptığımız çalışmalar çerçevesinde öncelikle bu 6 şehri belirledik. Bunlardan bir tanesi tabii ki İstanbul. Yaklaşık 4 milyon altı konutun olduğu ve 1 milyon 4 milyon 1 milyon 400 bin adedinin 17 yaş üstünde olduğunu düşünürsek, Türkiye'ye göre İstanbul'da hane halkı ortalaması 3.8 düşünüldü. Bu evlerde toplam 5.3 milyon kişinin yaşadığını görüyoruz. Yani 15 milyon 400 bin olarak İstanbul'u düşünürsek 5 milyon 300 bin kişinin risk altında olabileceği düşünülüyor. İkinci büyük şehrimiz biliyorsunuz Ankara. Burada da 1 milyon 8 milyon konutun 540 bin adedi yine 17 yaş üzerinde. Yani şöyle tabii 17 yaş dediğimiz zaman demir ve beton, kullanılan betonun ve demirin kalitesi zaman içerisinde düştüğü için buna bağlı olarak da korozyon ve belli bir takım sıkıntılar oluyor. Biliyorsunuz en önemli sloganımız deprem değil bina öldürür. Dolayısıyla da öncelikle bizim bu konutları hani deprem olması yönünde binalar ne kadar kaliteli ve dayanıklıysa o kadar depremden az hasar görüyor. Dediğim gibi ikinci büyük şehrimiz Ankara'ydı. Buna da baktığımızda 1.8 milyon konutun 540 bin adedi 17 yaş ve üstünde. Yine Türkiye'ye göre Ankara'da hane halkı ortalaması 3.6, İstanbul'da 3.8 iken Ankara'da 3.6. Bu evlerde de yaklaşık 1.9 milyon kişi yaşıyor. Dolayısıyla Ankara'nın tabii ki buradaki nüfusuna baktığımızda Ankara'nın nüfusuyla İstanbul'un nüfusu arasındaki orantı da hemen hemen aynı şekilde oluyor. Yani risk oranı yaklaşık %70-%80'ler civarında genel olarak bizim öngördüğümüz şehirlerin her şehrimizde ortalama risk oranı. İzmir'de 1,5 milyon konutun 510 bin adedi 17 yaş ve üstünde. Türkiye'ye göre yine İzmir hane halkı ortalaması 3.4, biraz daha düşük Ankara'ya göre. Bu evlerde de 1.7 milyon kişinin, bu konutlarda da 1 milyon 700 bin kişinin yaşadığı görüyoruz.
Bursa'da yine 940 bin konutun 206 bin adedi 17 yaş ve üstünde. Yine TÜİK'e göre Bursa'daki hane halkı ortalaması 3.7, İzmir'e göre biraz yüksek, hatta Ankara'ya göre de biraz yüksek. Burada da 765 bin kişinin aynı zamanda bu konutlarda, yani 17 yaş ve üstü konutlarda, yani riskli sayabileceğimiz konutlarda yaşadığını düşünüyoruz. Antalya'da ise 5. büyük şehrimiz Antalya. 820 bin konutun 106 bin adedi 17 yaş ve üstünde. TÜİK'e göre yine Antalya'da hane halkı ortalaması 3.6, hemen hemen Ankara gibi. Ve burada da 383 bin kişinin bu şekilde bir risk altında olduğunu düşünebiliriz. 6. büyük şehrimiz Kocaeli. Kocaeli biliyorsunuz aynı zamanda bir sanayi şehri ve çok ciddi bir depremi yaşamış şehirlerimizden bir tanesi. Evet, birçok noktada evler yenilendi, edildi ama yine de halihazırda 17 yaş ve üstü konutların olduğunu görüyoruz. Burada da 580 bin konutun 116 bin adedi 17 yaş ve üstünde. TÜİK'e göre Kocaeli'de hane halkı ortalaması 3.9, biraz daha en kalabalık şehir hane halkının olduğu şehirlerden bir tanesi. Burada da 452 bin kişinin aynı zamanda 17 yaş ve üstü konutlarda oturduğunu görüyoruz. Tabii bu çok önemli bir analiz. Bu siz de biliyorsunuz, veri olmadan nelerin iyileştirilebileceğini görmek imkansız. Bu 6 şehirde olabilecek bir depremde ya da deprem noktalarında ne kadar kişinin bundan etkilenebileceğini ve bununla konutla etkilenecek insan sayısı arasındaki ilişkiyi ortaya koymaya çalıştık.
Türkiye depremselliğin yüksek olduğu bir coğrafyada yer almakta ve İstanbul içerisinde yer alan nüfusla birlikte baktığınızda ciddi bir riskle karşı karşıya. Bunun azaltılması için çeşitli çalışmalar da ülkemizde yürütülmekte. Şimdi İstanbul ve Türkiye bazında değerlendirdiğimizde konut yapı stoğumuzda tabii ki neredeyse örneğin İstanbul açısından değerlendirirsek %80'i 2000 yönetmeliğinden 2000 yıllarından önce yapılmış bir konut stoğuna sahibiz. Bu çalışmalarla birlikte mevcut konutlar nasıl yenilenebilir veya güçlendirilebilir konusunda ciddi çalışmalar yürütülmekte. Ama bu noktada ikinci bir opsiyonumuz daha oldu yeni yönetmeliğimizle birlikte. Yenilikçi teknolojileri de inşaat sektörüne ve inşaat sektöründeki endüstrileşmeyle paralel bir şekilde yürütebilmekteyiz. Binalarımızın tabanlarına veya ara katlarına yerleştirilen bu özel yüksek teknoloji cihazları deprem olmadan önce normal bir kolon gibi davranıyor ama deprem sırasında sizin kolonunuzda veya kirişinizde meydana gelebilecek hasarları minimize ederek bütün depremin taleplerini kendisi karşılıyorlar. Değerlendirme yapılıyor. Faya ne kadar yakınsanız Riskiniz tabii ki daha çok artıyor. Bunun yanında sadece faya yakın olmak da değil, zemininiz, binanızın dediğim gibi özellikleri, ne kadar mühendislik hizmeti görmüş oldu. Bunların hepsini bir arada değerlendirmek zorundayız. Buna göre sınıflandırmalar yaparak bir genel bir bakış açısı oluşturmaya çalışıyoruz. Şunu söyleyebilirim. Biz tasarımımızı yaparken bizim için güvenlik, ekonomi ve estetik dediğimiz üç kavram en önemli kavramlardır. Güvenliği sağlamaya çalışırken ekonomiyi de düşünmek zorundayız ve binalarımızı hasar alacak şekilde tasarlıyoruz. Aslında bir bina sizi öldürmeden binayı boşaltmanıza fırsat sunuyorsa bizim için görevini yerine getirmiştir. Ama deprem yalıtımı, deprem sönümleyiciler gibi yöntemleri kullanabilirsiniz. Bunun yerine ne yapabiliriz? Güçlendirmeyi de eğer imardan kaynaklanan kazanımlarınızı kaybetmek istemiyorsanız riskli yapı tespit yerine direkt güçlendirmeyi, deprem yönetmeliğine göre güçlendirmeyi tercih edebilirsiniz de. Yani o bölgelerdeki binalarda iyi yapılmış bir bina hasar görmez, zayıf gösterilen bir bölgede. Ama çok düzgün bir zemini olan bir bölgedeki bir bina eğer yanlış mühendislik hizmeti aldıysa çok o zayıf gördüğünüz bölgeden daha büyük bir hasar görebilir. Burada dediğim gibi teşhisi eğer yapacaksanız bina bazlı yapmanız gerekiyor. Yapı sağlığı izleme sistemlerinde binanın titreşim verilerinden binanın sağlığıyla ilgili bilgi elde ediyorsunuz. Genelde hep böyle doktorlarla analojiyi kurmaya çalışıyorum ama binanın aslında kalp atışını inceliyorsunuz. Bir sağlığında bir problem var mı? Onu o titreşim verilerinden tespit ederek gerekli önlemleri alabiliyorsunuz. Bu açıdan da bu yenilikçi teknolojileri hepimizin günlük yaşantımızda, inşaat endüstrisinde kullanmamız gerekmekte.